Tarih ve Gezi Sevdalıları kanalıma hoş geldiniz. Çanakkale ile ilgili Türkiye'ye konu olmuş olan Aynalı Çarşı'nın önündeyiz. Değerli dostlar, Aynalı Çarşı içerisinde yer alan aynalardan dolayı bu isimle anılmış meşhur bir çarşı. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı, anne ben gidiyorum düşmana karşı diye Çanakkale türküsüne konu olmuş olan Aynalı Çarşı'nın bu giriş kapısının üst tarafında bir kitabe yer alıyor. O kitabede Osmanlıca ve İbranice olarak yazılar yer alıyor değerli dostlar. Üst kısımdaki Osmanlıca ifadelerde Sultan Muadeledi Ünvanül Gazi Abdülhamid Thani Efendimiz Hazretlerinin sahibi diye devam eden bir ifade yer alıyor. Altta da İbranice bir yazı var. Bu arada altta sol köşede de Pasaj Halilo ifadesi var bin sekiz yüz seksen dokuz tarihiyle birlikte. Bu arada Musevi takviminden beş bin altı yüz elli rakamını da orada görmekteyiz. Bunun açıklaması ile ilgili kısım giriş kapısının yanında yer alıyor. Bunun manası şudur kitabenin. Adaletliliği ile tanınan Sultan Gazi ikinci. Abdülhamit Han Efendimiz Hazretlerinin lütuf ve sahip çıkmalarıyla kendine bağlı Musevi uyruğundan İlya Halyo kullarının çabalarıyla yaptırılmış ve gönülde yer tutan tutacak çarşıdır. Hicri takvime göre Muharrem bin üç yüz yedi, e, miladi takvime göre bin sekiz yüz seksen dokuz yılında yapıldığı ifade ediliyor. Değerli dostlar, burası Pasaj Halilo diye de ifade edilmiş olan Aynalı Çarşı'nın içerisini göstereyim. İçerisinde çeşitli hediyelik eşyaları satan dükkanlar var. Bu arada girişte solda ve sağda aynalar var. Bu aynanın üzerinde de Aynalı Çarşı'nın da geçtiği o Çanakkale türküsünün ifadeleri yer alıyor. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı, ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah diye o meşhur Çanakkale şarkısı, türküsü ifade ediliyor. Bu arada değerli dostlar, çarşının bin sekiz yüz seksen dokuz yılında ikinci. Abdülhamid'in padişahlığı sırasında Çanakkale'nin önde gelen Yahudi ailelerinden İlya Halyo tarafından inşa edildiği girişteki kitabede belirtilmekle birlikte resmi olmayan kayıtlara göre Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde çarşıdan söz edildiği ifade ediliyor. Çarşı Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Savaşı sırasında bombardıman ve yangınlarda tahrip olmuştur. Bu arada Kurtuluş Savaşı yıllarında değerli dostlar burası maalesef e, ağır olarak kullanıldığı da tarih kayıtlarda ifade ediliyor. Burası Çanakkale Belediyesi tarafından düzenlenmiş ve şu anda bir hediyelik eşya satan dükkanların olduğu bir bedesten çarşı konumunda. Evet, Çanakkale türküsünde geçen Aynalı Çarşı budur değerli dostlar.